Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Birkaç dakikan varsa yoldan geçerken gördüm seni.
Tabii.
Çalışma yapıyorsun.
Hı hı. Evet.
Öncelikle seni tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Orbay. Böyle hobi olarak ar- ablamın yanına geldim. Burada nazar boncuğu falan yapıyorum.
Ha, şu an bunu hobi olarak yapıyorsun.
Evet, hobi olarak yapıyorum.
Orbay, kaç yaşındasın?
yirmi bir yaşındayım.
Resme yeteneğin var.
Evet, annem kendisi resim öğretmeni. Ben de küçüklüğümden beri onunla böyle bir şeyler öğrenince hobi olarak yapıyorum.
Bugün hem e, Ramazan Bayramı'nın ikinci günü hem de yarın yirmi üç Nisan.
Evet, bayramınızı kutlarım bu arada.
Tabii senin biraz daha yaşın olgun ama hani ne söylersin?
Evet.
Nasıl gidiyor resimle ilişki?
Şu an iyi gidiyor. Kendimi buluyorum. Bazen iyi geliyor kötü anlarımda falan. İyi gidiyor şu an. <laughs>
Eğitim durumu nedir şu anda?
Lise mezunuyum. Üniversiteye hazırlanıyorum. Mezuna kaldım bu sene.
Hı hı.
Ondan dolayı üniversiteye hazırlanıyorum. Mimarlık istiyorum. Biraz daha iyi. Evet, evet, evet.
Mimarlık istiyorsun. Elin ince işlere yatkın belli ki. Peki nedir hayallerin?
Hayallerim yurt dışına gezmek, yurt dışına çıkmak. Bir de iyi bir yerde çalışırsam çok hoşuma gider.
Yani biraz özgür takılacağım diyorsun.
Evet.
Niye? Yurt dışına gitmek niye bu kadar çok isteklisin?
Şu anki durumlardan <laughs> dolayı.
Yani ülke evet biraz daha evet.
Evet, evet. O yüzden evet daha cazip geliyor.
Yurt dışında eğitim daha cazip geliyor insanlara. Peki resimle ilgilenmek isteyenlere var mı bir tavsiyen?
Yani böyle küçük eskiz defterlerinden böyle kurslar oluyor. YouTube'dan falan çok yararlı şeyler de bulabilirler videolar. O yüzden evet.
Ee, hatıra binaen işler yapıyorsun değil mi? Yani şu an e, hobi olarak yapıyorsun şu an.
Yok yok hobi olarak ben böyle evet. Evet küçükken de mesela duvarlarda evet evet annemle birlikte hep yaparız böyle hobi olarak her yere.
Geldin bugününü değerlendirmek istiyorsun. Ne güzel ya.
Renkler, çiz- çizgiler falan.
Çok güzel. En sevdiğin renk hangisi?
Evet, açık mavi.
Senin için aslında çok fark ediyor mu yani renkler arasındaki?
Hayır hayır hiç fark etmiyor da açık mavi sadece. Çünkü bir de renk körüyüm. Renk körü olduğum halde böyle. <laughs> Evet.
Gerçekten.
Renk körü.
Peki bundan sonra ne gibi çalışmalar yapmayı düşünüyorsun?
Şu an kara kalem var iki tane. Onu yapmaya çalışıyorum, düşünüyorum.
Hı hı.
Bu kadar. Şu an bir de bunlar var. <laughs> Evet, günümü değerlendir.
Günümü değerlendiriyorum diyorsun. Peki. Kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.